Neyledin felek? Beni bırakıp da gitti uzağa. Benim sevdiğime ne dedin felek? Bir ah ile gönlü küstürdün dağa. Bin kahır yükledin, neyledin felek? Seni seviyorum demiyor artık. Gözünü gönlüme yumuyor artık. Kalbinden içeri komuyor artık. Bin kahır yükledin, neyledin felek? Benim umudumu alıp götürdün. İçimden sevgiyi çekip yitirdin. Bitmeyecek aşkı yıkıp bitirdin. Bin kahır yükledin, neyledin felek? Yıllar var ki görmez oldum yüzünü. Benden kaçırıyor kahve gözünü. Gönlüme dert koydu kalbe hüzünü. Bin kahır yükledin, neyledin felek? Bin kahır yükledin, neyledin felek? Neyledin felek?